Herkese merhaba arkadaşlar, ben Adem.
Ben Emir.
Arkadaşlar bugün
Minecraft oynuyoruz.
ve arkadaşlar bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Steve dönüyor dönüyor, görüyorsunuz. Steve'im şu an.
Arkadaşlar bu kanaldaki seri birinci bölümünü çekeceğiz.
Evet, şimdi dünyamın adı
Abone olun.
arkadaşlar dünyayı oluşturup hemen sizin canınızı sıkmadan başlıyorum. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim.
Arkadaşlar bu videoyu çok geç yükleyeceğiz. Yarın yükleyebilirim bu akşam.
Şam yükleyebiliriz.
Çünkü e, bu internetli olduğu için YouTube, biz internetsiz bir yerdeyiz şu an. Anneme söylüyorum gidelim gidelim diye. Git. İşte diyor.
Tamam. Neyse. En, en azından yarına kadar Minecraft çekeceğiz. Bir süreliğine.
Arkadaşlar dün e, o kadar video atamamıştık çünkü havuza gitmiştik. Bu sefer de e, teyzem, teyzemlerin yanına gittik o yüzden.
Arkadaşlar işler yani çok
E, ama ama yarın yarın kesinlikle çok beş video falan gelir yani.
yoğun ama evet, işimiz çıkmazsa bomba gibi devam edeceğiz. Bomba. Hemen şöyle bir balta yapalım. Baltayla hızlı kırmamız gerekiyor.
Arkadaşlar bu arada siz bizim şey videolarını çok sevmişsiniz. Kanal
Bunları biz de çok seviyoruz. İyi de iyi de evet.
iyi de izleniyorlar.
Ve arkadaşlar biz çekerken çok izleniyoruz.
Ama arkadaşlar bir tane arkadaşlar bir tane bir şey diyeceğim.
Bir tane bir tanesi
Bir tanesi hiç görüntüleme olmuyor. Neden?
bir tanesi nedense hiç gö, gö, iz, izlememişsiniz. Bunu da bunu da izleyin kanalımızı biz ziyaret ederken her, onu da mutlaka izleyin. Size öneriyorum yani. Çok güzel videolar çekiyoruz.
Arkadaşlar birinci kanalımıza da bomba gibi devam edeceğiz. Tabii ki yani şu an Sırbistan'dayız ya.
Yaz tatili.
Şu an Sırbistan'a gidiyor. Geldik. İşte Pendik'e dönünce, İstanbul'a dönünce işte telefonu orada unutmuşuz. O yüzden çekemiyoruz birinci kanalımıza. İkinci kanalımızda bir ay idare edeceksiniz arkadaşlar. Birinci kanalımızdan sonra bomba gibi devam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı odun kırıyorum.
Evet, Adem, Adem'i izleyelim şimdi. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Biz bir aboneydik. Ee, bir aboneydik. Tamam mı? Bir aboneydik. Sonra birisi abone olmuştu. Bir abone. Sonra e, biz bir tane video çektik biraz. Ay şey bir tane video çektik işte. Sonra iki abone olduk. Ben çok şaşırdım. Nasıl iki abone olduk diye.
Evet. Ben de çok şaşırdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak, birinci steki ağaçtık, ikinci siteye geçtik.
Birinci kanalımızda da böyle.
Gördüğünüz gibi bu ağaçtan bayağı odun çıktı.
Nisa, ovdje imamo one mamine trnje, znaš, ja hoću dole da ih stavim.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim.
Ova pekar hoćemo tu za vrata, pošto
Stavi ga sad za vrata i onda hoću da ga istovarim.
uopšte mu nije mesto.
Teyzemle annem konuşuyor.
Ja ću da ga istovarim sve to iz njega, znaš, ali to neću sad, to ću na čas sutra. Baš u pravu si.
Anne, anne, konuşma.
Prekrivači koji sam kod našla tu su. Onaj džak još onda mi smeta.
E pa tu su ti prekrivači mamini. E ne sećam da smo ih stavljali dole bili. Oni su mi čisti skroz, znaš.
Adem gel. Başka bir yere gidelim.
E, ako ćeš tako onda, onda ne moram da
Tamam.
Pa da samo briši, ja sam, ja sam juče potirala.
obrišemo.
Pa već juče ono su da.
Arkadaşlar sesli yerden kaçıp başka bir yere geldik şimdi. Yoksa çok ses var. Arkadaşlar bu ağaçtaki odun sayısını hepsini kesmeden ben bu videoyu bitirmem.
Ya Roblox. Roblox.
Ne Roblox?
Reći, smeta li ti?
Minecraft, Minecraft.
Da
Arkadaşlar şu an Meryem'le konuştum da.
Mama.
Molim mene.
Arkadaşlar yine ses, <laughs> ses geldi. Elektrikli süpürge sesi bizi rahat bırakmıyor. <laughs>
Pomeri se.
Arkadaşlar Adem gel. Başka bir yere gidelim.
Tamam gençler. O da değiştire değiştire bitireceğiz herhalde. Heh. Heh. Arkadaşlar sonra sessiz bir yer bulduk. Arkadaşlar şimdi bütün odunları kesmeye devam ediyorum.
Arkadaşlar normal bir tane daha video atmıştık. Yani FIFA'da FIFA FIFA yirmi ay Pack Opener yirmi bir diye bir oyun var işte, onun videosunu atmıştık. Süper Lig ve
Bu Türk oyuncular.
Süper Türk oyuncuları alma challenge yapmıştık. O on beş, on beş dakika olduğu için yükleyemedik arkadaşlar.
Arkadaşlar benim baltam da yanmayacak bu ağaca ya. Nasıl bir ağaç?
Oy.
Videonun yarısı ağaç kırmakla geçti. altı dakika oldu lan video. <laughs> Oha arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir odun kesip geleyim. Arkadaşlar bütün ağacı kesip geldim ve baltam da kırılmak üzere, kırıldı da zaten.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Çok önemli bir haber vereceğim arkadaşlar size. Siz, siz izliyorsunuz videoyu. Tamam.
Evet.
Ha tamam, abone, abone olmuyorsunuz ama like atıyorsunuz. Acayip bir şey işte. Yani like atıyorsunuz, izliyorsunuz videoyu ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Bu arada böyle abone olmamaya devam ederseniz
Bir ay falan video atmayacağız.
aynen.
Arkadaşlar.
Biz çünkü böyle çok üzülüyoruz. İzliyor, izliyorsunuz bedavaya.
Evet arkadaşlar. Like atıyorsunuz ama abone de abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar ben evimi yapmaya başlıyorum hafiften. E, evim, evim çok büyük olmayacak. Arkadaşlar. Bildiğin sıradan evlerden, tahta evlerden olacak. Şimdilik bana yeter bu ev de artar. Yeter de artar olacak.
Arkadaşlar bu arada bugün bugün değil de yarın ya, ya yarın belki normal de açabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar ya, evet.
İsmi yine em,
Adem King, Emir King olacak. Arkadaşlar şimdilik durduruyorum.
Normal.
Şu etraftaki şeyi temizleyip evimize devam edince açacağım videoyu. Arkadaşlar tekrardan geldim.
Anne.
Videoya tekrardan geldim.
Video çekeceğiz de ama YouTube'a yükleyemeyeceğiz. Gelince yükleriz.
Çocuklar şimdi onun küçük geçebilirsiniz.
Hadi hadi gel.
Arkadaşlar şimdi konuştuk da. Arkadaşlar konuştuk videoyu.
Bak şöyle.
Arkadaşlar bak, arkadaşlar gördüğünüz gibi bak evimi tamamlamak üzereyim. Çatısını da tamamladık mı penceremi de diğer videoda yaparız artık. Kum, kum eriterek yaparız. Kum buluruz.
Ha, bu öbür videomuzda öbür videomuzda ben biz bizim mahalle Ballon d'Or alırsa verecek.
Hı. Evet.
On, on, onu da atacağız.
Arkadaşlar şu an tavanı da yapıp arkadaşlar durun ben bir evin içine gireyim. Kapı yapayım hemen bir tane. Girmesinler. Girme. Ya pencere yok. İskelet ok atıyor. Lan iskelet sen nesin ya?
Ya Adem kapıyı Game Mode birden mi aldın?
Ka Hayır. Yaptım.
He.
Diğer taraftan vuracaklar. Kapatıyorum şöyle.
Arkadaşlar bu, bu, bu videonun sonuna geldik. Öbür videomuzda görüşürüz.
Arkadaşlar şuraya öbür video olmaz.
Görüşürüz. Anam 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 anam. Anam. Geliyor geliyor, hadi video kapatsana.
Hayır, dur kapatmıyorum şunu.
Anam.
Tamamlayıp videoyu kapatacağım. Allah geliyorlar.
Geliyor bak.
İskelet ok atıyorlar.
Ay yeter.
Şurayı da kapatıp iskelet ok atamaz o zaman. Neyse boş ver boş ver. Okumakla uğraşmaz. Arkadaşlar görüşürüz.